Merhabalar arkadaşlar, Songül'ün Tatlı Dünyası kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Bugün sizlere şöyle elmalı kek yapacağım. Görüntüsü, lezzeti harika. Şöyle içi de yumuşacık, pamuk gibi çok güzel bir tarif. Umarım sizler de beğenirsiniz. Videolara beğeni ve yorum bırakmayı, eğer henüz abone değilseniz de abone olarak destek olmayı, yandaki bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi tarifime geçiyorum ve sizlere keyifli seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, Bismillah deyip şöyle tarifime geçiyorum. Karıştırma kabıma şöyle bir su bardağı şekerimi ekliyorum. İki tane yumurtayı da üzerine kırıp çırpıp döneceğim arkadaşlar. Evet, güzelce çırptıktan sonra şöyle yarım su bardağı da sıvı yağımı ilave ediyorum. Bir su bardağı da süt ekliyorum. Ve çırpmaya devam ediyorum artık. Malzemelerimi güzelce çırptıktan sonra şimdi şöyle aldığı kadar un ilave edeceğim. Tabii kek kıvamına gelene kadar. Şöyle bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir paket de vanilya ilave ediyorum. Tekrar üzerine şöyle bir kaşık un döküyorum. Ve şimdi artık çırpıcıyla yapmayacağım. Kaşıkla şöyle karıştıracağım. Evet arkadaşlar, şöyle kekimi, hamurunu yaptım. Kalıbımı şöyle hafif bir yağladım yapışmaması için. Şimdi şöyle kek hamurumu kalıbıma döküyorum. Şimdi şöyle bir tane elmayı, şöyle bir tane kırmızı elmayı şöyle ince ince doğradım. Şöyle kekimin üzerlerine yerleştiriyorum şöyle. Biraz böyle batırıyorum içine.
Evet, bu şekilde elmaları diziyorum. Üzerlerine de şöyle toz şeker serpiyorum. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kekimi pişiriyorum arkadaşlar. Şöyle düşün, düşen olursa da kaldırabilirsiniz. Şöyle tekrar fırına koymadan önce. Evet, şimdi kekimi fırına atıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi elmalı kekim pişti. Şimdi kalıbımı alacağım. Şöyle gördüğünüz gibi altı da harika pişmiş. Üstü de çok güzel pişmiş. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle sizler için dilim kesmek istiyorum. Gerçekten dokusu harika. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum arkadaşlar. İçi yumuşacık. Şöyle dışına şeker serptiğim için hafif kıtır ama içi şöyle gördüğünüz gibi yumuşacık. Paramparça ettim ama olsun, göstermek istedim arkadaşlar. Gerçekten tadıyla, lezzetiyle ve görüntüsüyle harika bir tarif. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videolarıma beğeni ve yorum bırakmayı, eğer kanala henüz abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız hem videoların daha fazla kişiye ulaşmasını sağlarsınız, hem de en erken şekilde videolarım düşer düşmez haberdar olmuş olursunuz. Benden bugünlük de bu kadar. Başka videolarda, başka tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.